Depremden büyük yara alan Malatya'da rezerv alanların tespiti ve yeniden imar projelerinin kentin çıkarlarından çok birilerinin çıkarına göre yapıldığı iddiaları gündemden düşmezken, sürdürülen çarşı projesine bölge esnafından sesler yükselmeye devam ediyor. Emekliler Parkı'nda toplanan Söğütlü Camii esnafı belirsizliğe tepki gösterdi. Esnaflar adına konuşan Kemal Bak, altmış esnafın belirsizlik içerisinde olduğunu belirterek birilerinin rantı uğruna ekmek teknelerinin ortadan kaldırıldığını iddia etti.
Söğütlü Camimiz ve altında bulunan altmış esnafımızın belirsizliğidir. Bizler burada otuz yılı aşkın esnaflık yapmaktayız. Evveliyatında da dedelerimiz, babalarımız burada esnaflık yapmışlardır. Söğütlü Camimiz birilerinin rantı uğruna ekmek teknelerimizin ortadan kaldırmaya teşebbüs etmeleridir ve bizleri bilinmezliğe doğru sürüklemektedirler.
Gelinen süreci anlatan Bak, kendilerine söz verildiği halde sözlerin tutulmamasına tepki gösterdi.
Sayın Bakanımız bizlere iş yerlerimizi yapıp bizlere tekrardan ihalesiz bir şekilde bizlere teslim edileceğine dair söz vermiştir. Buna istinaden orada bulunan tüm milletvekillerimiz şahitlerdir. Birilerinin baskısından mı dersiniz yoksa başka şeyler mi var bilinmez. Söğütlü Cami'ye yer bulamamak, bulamamaktadırlar. Esnaflarımızın iş yerleri de verilmeyecek diye söylentiler vardır. Sayın Vali, buradan Sayın Valimiz, Belediye Başkanımız ve milletvekillerimize sesleniyoruz. Bizleri bilinmezliğe doğru sürüklemeyin. Esnaflarınıza, esnaflarınıza sahip çıkın.
Söğütlü Cami esnaflarından Hamit Baksa belirsizlikten yakınarak elli proje değişti, bir tanesinden bile haberimiz yok diyerek tepki gösterdi.
Bize buraya eski belediye başkanımız konteyner verdi. Tabanları kale taşı yapacağız, üstünüzü kapatacağız, orta ışıklandırma yapacağız. Girişe Söğütlü Cami esnafları diye yazacağız. Hayalde kaldık. Sayın yeni belediye başkanımız geldi, beni ilgilendirmez dedi, gitti. Teşekkür ediyoruz, biz kendine oy verdik. Biz kendine oy verdik. Valimizle bakanımıza çok güvendik.
Yani buralara gelip oturdular.
Bakanımıza bir genç dedi ki, Vakıflar Bölge Müdürümüz bize garanti versin dedi. O da dedi ki ben şu yıldan beri bakanım, buraya da yeni geldim, beş yıl buradayım, bir yıl içerisinde yerlerinizi teslim edeceğiz dedi. Şu anda ne Söğütlü Cami yapılıyor ne de esnafların yeri var. Bakan sözü bu mu? İş yerimizden önce camimizin yapılmasını isteriz. İbadethanenin yapılmasını isteriz. Şuraya Vakıflar Genel Müdür Yardımcımız geldi. Dedi ki arkadaşlar aşağıya size dükkan yapacağız. Buraya çok güzel bir cami yapacağız. Biz de başımız üstüne boşaltıyoruz. Bize hafif bir yer gösterin. Boşaltırız. Gerekirse boşta kalırız. Buyurun gelin yapın dedik. Ama bazı siyasilerin ortada dolanan lafların, tamam mı? Rant peşinde koşanların yazıklar olsun onlara. elli sefer proje değişti. Bir tane projeden haberimiz yok ya. yirmi senedir oy veriyoruz ya. Gel de bunlara hakkını helal et ya.